Biraz da çiftliğin minik yaramazlarını görelim. Baksanıza şunların güzelliğine.
One in the world. Is that so hard to find?
Dünyanın en meşhur köpeği olarak bilinen Pomeranianlarla birlikteyiz.
In the sand or in some awful land?
Küçücük bir köpek o ama ünü tüm dünyaya ulaşmış bir star aynı zamanda.
Hani siz taşıdığınız için farkındasınız.
Evet evet çok küçük, kuş kadar hafif.
Çok hafif, beş yüz gram ağırlığında. Bu ırk dünyada en fenomen olmuş ırk. Dünya çapında birçok ünlü bu köpeğe sahip. Aynı zamanda Türkiye'de de bu köpeğe birçok sanatçı, birçok tanınmış iş adamı talep gösteriyor.
Beslemesi en keyifli köpeklerden biri olan ve dünyada Boo lakabıyla tanınan Pomeranianlar tam bir tüy yumağı.
Beslemesi son derece keyifli, son derece pozitif enerji veren sahibine ve bulunduğu aileye. Benim kendim de evimde Pomeranian var. Gördüğünüz gibi kulaklar tüyün içine gömülmüş durumda.
Where is my heart? Where is my heart? Is it in San Jose or Corazon? Is it in Monaco? I don't wanna be alone.